Hepinize Misya kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün inanılmaz, hayatımda ilk defa yapacağım bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Oyunumuza geçtik, günlük hediye ediyor 8. gün falan. Oğlum bu ne lan böyle? 8 gün boyunca giriş yap, ücretsiz hediyeler kazan. Tamam abi, Supercell'den gene beleşe çaktık arkadaşlar, afiyet olsun. Ve mega kumbara geldi ama şöyle bir sorun var. Benim kulübüm yok biliyorsunuz ki. Aga be. Aga be.
Aga be! Aga be!
O videoyu da izlemeyenler varsa hemen izlesin şimdi arkadaşlar. Bugün yapacağımız çılgın hareket ne olacak biliyor musun? İzle. Dükkana da bir girelim hemen. Yeni yeni teklifler gelmiş. Korkunç Şövalye Draco gelmiş mesela. Çok iyi kostüm. 300 taşa alınır mı? Sanki biraz fazla mı 300 taş? Hani biraz bir tık sanki fazla gibisinden gibisimisi. Evet, rozet teklifleri burada. Sünger Bob'un teklifleri gelmiş arkadaşlar. Bunları almak isteyen var mı bilmiyorum. Ben almayacağım. Şu fotoğraf gayet güzel bu arada. Siz de videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir video gelecek. Onu da buradan duyurusunu yapayım. Ayın 19'u ile 20'sinde Mobile Legends'ın Türkiye şampiyonası olacak arkadaşlar ve İstanbul'da olacak. Ben de orada olacağım. Hatta ünlü sürpriz YouTuber'lar da orada olacak. Onlarla birlikte güzel bir vlog yapacağız. Kesinlikle ekiple birlikte bir vlog gelsin mi? Evet, şimdi bakıyorum abi. Sandy Jesse gelmiş. Burada ne bileyim Squidward Mortis gelmiş. Abicim bunlar niye bu kadar pahalı da bu gariban Sandy bu kadar ucuz ya? Bu niye böyle olmuş be abi? Bunu alayım mı bilmiyorum arkadaşlar. Sandy Jesse'yi almamı isteyenler varsa yoruma yazabilirler. Şunları almam. Plankton Daryl'ı falan da almayacağım muhtemelen diye düşünüyorum. Aslan Bull 39 taşa mı düşmüş? Ama ne yapıyorsunuz almadan önce arkadaşlar? Dükkanda hemen geliyorsunuz en sağ kod bölümüne Yanik yazarak bana ücretsiz bir şekilde destek verebiliyorsunuz. Destek verenlere buradan kalbimi gönderiyorum kardeşim. Sonrasında başka alınabilecek Aslan Bull güzelmiş de ben de burada çok iyi kostüm var. Geçiyorum abi. Güç puanlarını aldım. Hemen hızlı bir... Aha bir şey daha geldi. Aha bende Brawl Pass vardı. Pardon. Fakirlik ruhumuza işlemiş artık. Şuradan şunu alıyorum. Bugün arkadaşlar yapacağımız şey çok çılgın bir şey. Tam bir çılgın çocuk olacağız. Ense çutur olacağız bugün arkadaşlar. Şuradan şöyle giriyoruz hemen. Berry ile birlikte arkadaşlar Berry'yi 50 ranka kasacağım bugün. İnanılmaz bir video kesinlikle.
Oha. Kalite.
50 rank Berry yapacağız arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde maçıma giriyorum ve başlıyorum. Evet arkadaşlar, siz de 50 rank Berry nasıl yapılır onu izleyebilirsiniz. 50 rank güzel bir Berry umarım yaparız arkadaşlar. Kesinlikle bu arada yapacağız yani, net. Bak yanıma Mortis Killu da geldi abi. Net bir şekilde bunu yapacağımıza inanıyorum. Şurada bir tane adam var. Şurada bir tane adam. Mortis amca sen onu almadın, ayıp ettin ya. Ya sen onu almadın. Abicim bu ne be? Ya oğlum 50 rank Berry yapacağım, gider misin? Ben ortaya gidiyorum. Ben ortaya gidiyor. Aa gidemedim. Aa she. Oh she man. Oh she. Hop hop.
Evet, şu anda hiç önemli değil abi. Az önce hiçbir şey görmediniz çünkü bu daha başlangıçtı Supercell. Ben sana buradan söylüyorum kardeşim, o 50 rank Berry buraya gelecek ha. Adam ol. Adam olacaksın. Şunları topluyorum arkadaşlar. 50 rank yapmak çok kolay değil biliyorsunuz. Çok kolay değil 50 rank yapmak. O yüzden biraz tehlikeli tabii ki de. Rakipler de tehlikeli. Oo, bayıldı mesela. Selası okundu o arkadaşımızın. Oğlum bu ne lan? Bu nereden geliyor oğlum? Hop şöyle. Aa, mermi atamadım. Hadi lan, aldın onu. 50. O da 50 rank max yapıyormuş arkadaşlar. Bana öyle söyledi. Bana öyle söyledi. Oğlum ölme lan, ölme. Çok güzel abi. Şöyle ilerliyoruz adamı da. Ay bir dakika. Sen ne yapıyorsun ha? Hop. Aynen. Bak şu an ben 50 rank beri yapacağım. Sen ne sandın lan beni? Hayırdır oğlum, ilk defa mı gördün? Hemen arkadaşımız da geldi. Max de geldi buraya. Max de geldi abi. Ortaya dalacağız. Zıbam diye çökeceğim ama bir saniye. Dikkatli çökmem lazım. Şöyle bir çıtırından ilerliyorum. Oy adamsın. Adamsın kardeş. Diğer takım üst tarafta. Buradan bunu darlarsak bu eleman çok fazla bir olayı olmaz bunun diye düş. Aynen öyle. Aynen öyle. Oo. Yalnız sen güzel öyle ulti multi atıyorsun kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hop. Ay, kafasına ulti atacaktım. Neyse geç. Asmin'le birlikte şu anda maçımıza başladık. Hemen şuradan vuruyorum abi iki kutuya da çatır çutur. Aha burada bir tane artı. Oo Vas, ne haber, ne haber, tanıdın mı? Vay vay vay, tanıdı kral ya. Kral tanıdı ya. Adamın dibi misin be? Adam mısın be? Neyse arkadaşlar, şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Haydi bakalım. Tamam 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 tamam, adamsın. Bak 50 rank beri yapacağım ha. Vas, teşekkür ederim kardeşim benim. Abi bizim adam ölmesin ya. Ölmesin ya. Ya ölme ya. Star hediyesi geldi. Şu an jet hızında açıyorum. Bakalım içerisinden bir ender alacağız. Bu sefer Satürn geldi ve Satürn emojisi var abi. Tam bir gerçek Satürn işte bu. Hemen gidiyorum abicim. Şuradan çattırı çutturu yine ilerliyorum. Ver abi bunu. Ver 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 ver, devam et. Bak o sağdakini almadı çünkü gerek yok. Çünkü ben 50 rütbe beri olacağım için abi çok bir önemi yok bunun, anlıyor musun? Anlıyor musun? Çok bir önemi yok. Aynen öyle kardeşim. Ben de Messi, Pepe. Pepe var arkadaşlar. Bu arada Pepe ile sponsorluk gelsin mi Brawl Stars'a? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Şunu bir alayım ben. Alayım ben şunu bir. Çok fazla da stresli olmayalım biliyor musun? Orayı darlıyorum. Gelemezsin. Gel aynen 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 aynen. Öyle ölürsün işte. Yaklaşma bayıltırım. Yaklaşma bayıltırım. Yaklaşma bayıltırım. Yaklaşma bayıltırım. Oğlum Satür sen ne ara bayılttın? Duvar arkası mı vuruyorsun sen? Hile mi? Kapat lan hileyi. Kapat oğlum hileyi. Şunu da ver bana. 7 tane enerjim var. Bu maç kesinlikle birinci olmamız lazım. Çünkü 50 rank beri için buna değer arkadaşlar. Siz de hiç hayatınızda 50 rank yaptınız mı? Bunları yorumlar. <laughs> Evet. Legendary şu an ölmek üzere. Legendary Pro bayıldın sen. Legendary Pro.
Legendary Pro öldü. Limmo geldi de Limmo biraz sanki tehlikeli mi? Sonuna bir tane ne koyarsam limon olur. <laughs> Ulan oğlum ben var. Oha, adam almış abi, bu yeni kostümü almış adam ya. Oy, Satürn bayılttı. Burak amcaya buradan selam olsun. Yanımda bir adet Burak amca var. Eğer izliyorsa buradan ona saygılar selamlar Burak amca. Oy, biri geldi. Biri geldi. Aa bizim, ha öldü. Tamam. Ertuğ sen git buradan. Sen git buradan, o benim. Ertuğ o bizim. Ertuğ ama sen şu an öldün yani. Şu an öldün sen yani Ertuğ. Bir tane vur lan, bir tane vur. Abi şaka mı? Şaka adamsın. Ertuğ bayılttık. Ertuğ izliyorsan buradan yoruma yaz. Lan enerjiyi alsana, enerjiyi alsana Kamil. Kamil enerjiyi alsa. Lan ne oluyor? Hesaplaşmaya bir dakika arkadaşlar. 50 rütbe beriyi çok çabuk yapacağız sanıyorum. Hemen şunu bir patlatayım abi. 6 enerjiyle geliyor. Aa, bir tane. Oy! Çok fena pusuya düşürüldük bugün arkadaşlar. Aldın aldın aldın, yaşamaz. Yaşamaz. Lan yaşamaz lan. Geliyor, görünmez oldu geliyor. Şimdi öleceğiz işte. İşte şimdi öldüğümüz andır hocam. Çok iyi. Bir patlatsana orayı, bir patlatsana be kurban. Abi kafana atlayacak. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun İsmail abi ya? Yapma be abi be. Yapma be kral be. Oy! Hop! Şöyle yaptım bir şeyler ama. Bir şeyler yaptık ama. Ay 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 ay. Ya inanılmaz ya. Abi yuh ya. İnanılmaz bir an. Yanımda Mahmut Tuncer var arkadaşlar. Mahmut Tuncer var. Kesinlikle inanılmaz. Ay bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne ya? Ya bu şaka mı? Şaka mı bu? Hop ölme ölme ölme. Tamam, Mahmut Tuncer'le birlikte arkadaşlar şu anda. Mahmut abi bir şarkı söyle be. Bir şarkı söyle be. 8 bit olarak senden bak Komerika. Sana bir Komerika <laughs> görürsün kardeşim bak Komerika'yı sonra. Bak Komarka sana bir koyacağım şimdi. Geliyorum. Hop. Aa! Ortisi varmış. Aa tamam öldü, o da öldü. Mahmut Tuncer yardım et Mahmut Tuncer. Mahmut Tuncer ne yapıyorsun Mahmut Tuncer ya? Ya Mahmut Tuncer bitirdin bizi be. Bitirdin bizi be. Bitirdin be. Bitirdin be Mahmut Tuncer. Bitirdin ya. Mafya 2 var bu sefer yanımızda. Edgar var arkadaşlar. Hırsız Edgar olmasından anlamalıydım bazı şeyleri. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Mafya çok gittin kral. Kral çok gittin kral. Bak o biraz atraksiyonlu oldu senin için. Ben biliyorum ama şunu alsana hemen. Aynen. Şuraya bir tane vurursam iki tane. Burada küçük taktikler var arkadaşlar. Biliyorsunuz. Kesinlikle çift hesaplaşmada hop zınk diye kaçıyorsunuz böyle abi. Bunlar önemli detaylar. Bunlar önemli detaylar. Tamam mı? Bak Mafya 2 beni şu an koruyormuş gibi yapıyor kardeşim benim. Sağ olsun. Dönme lan dönme teker gibi sende. Bak bak orada duruyor. Orada değil mi? Tamam bir dakika geri gel geri gel. Atraksiyona girme geri gel. 50 rank beri yapacağız şurada. Bizi var ya uğraştırıyorsun ya. Tamam neyse boş ver gel. Ya Kardeşim ultini oraya, Allah'ım ya. Neyse neyse hadi neyse. Ortada hala nasıl 5 takım var peki? Peki hile. Hecik mi bu adamlar? Yani hecik mi bu adamlar? Hop. Hecik misin sen? Hop hop. Öldün çık. Tamam arkadaşlar, onu bayılttım hemen. Şimdi enerjisine çökeceğim. Şöyle enerjisine çöktüm. Tamam. Şurada pusabiliriz bence. Gayet güzel. Orada ne oluyor? Sen öldün. Sen yaşamazsın. Bizim döner top sağ tarafta bekliyor. Lan XD Matios gel buraya. Gel böyle. Gel böyle çocuğum. Oo, çok fena. Çok fena fight var. Çok fena fight var. Çok fena fight var kral. Aga be. Aga be. Acılar. Acılar. Bak nasıl heyecanlandı. Hop hop nasıl heyecanlandı. Hala nasıl 3 takım var peki? Bu şako mu? Şako musun? Şako musun? Yani şurada. Aa öldürür ha. Dur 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 dur. Stresli. Al. Evet arkadaşlar, bu şekilde 50 rank beriye çok yaklaştık şu anda. Aşırı yakınız. MMA ile birlikte dünyanın en süper maçına giriyoruz ve 50 rank beriye bir adım daha yakınız artık. Taktiklerinizi yazın arkadaşlar. Zaten benim taktiklerimi görüyorsunuz. Taktik maktik yok. Bam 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 giriyorum kardeşim. Ha, MMA. Onu da ben almayayım be kral. Onu da ben almayayım be. Zaten duvarları deliyorsun zaten. Sen ne yapıyorsun orada? Pırasa. Pırasa çocuk. Geldim. O biraz sanki tehlikeli oldu. Ortam tehlikeli. Kaç. Hesaplaşmaya bu şekilde kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle mükemmel bu taktikle bir. Aha. Lan oğlum vurma lan, vurma lan. Tamam tamam tamam, sakin. Sakin. Ulti atacak. Ulti atacak. Ulti atacak. Ultisi dolarsa Zortingen Streise modunu açmış bilim. Ne oluyor şu anda? Bizim Mortingen ne yapıyor aşağıda? Hayır. Hop hop. Aynen. Oha bir dakika, çok vuruyor ki. Gene çok vuruyor. Gene çok vuruyor. Bir saniye arkadaşlar. MMA'de zaten etrafta geziyor kral. Sağ olsun. Sağ olsun etrafta geziyor kral. Etrafta geziyor. Evet. Hop. Ay! 55 yaşında Gale amcamla birlikte şu an sıradaki maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Oradan Prime Salih suratıma atlayacak mı diye bir bekledim. Atlamadı. Atlasaydı sanki daha mı iyi olurdu? Neyse şunu bir alalım. Prime Salih'in yanında Relax var. Tamam ben relax, sen relax misin kardeşim? Şöyle bir Ghost'a bir can atalım. Bir can atalım. Prime Salih seni yiyeceğim oğlum. Seni ham yapacağım ha. Ölme ölme. Bizim Ghost var ya bir çok sıkıntılı adam ya. Çok sıkıntılı ya. Ve anca hasar yiyor ya. Anca hasar yiyorsun ha. Adam 10. ultisini atacak birazdan kafamıza kart. Böyle olmaz. Bu şartlar altında ilerleyemeyiz. Prime Salih buradan geliyor. İzle. Prime Salih ölecek. Ay, Prime Salih öldü arkadaşlar ya. Ya Prime Salih bugünleri de mi görecektik be? Oy, Ghost'un atlayışına şu anda bittim ben. Şu an oyunu bırakıp gitmek istiyorum şu anda. Çok efsane bir oyuncu kesinlikle arkadaşlar. Hayran'ın kayıp kuzeni falan olabilir diye tahmin ediyorum ama tam da belli değil. Öyle bir sorun var. Buralarda birileri yoktur. Ama ben yine de deneyeceğim kardeşim. Çünkü mermi benim. Mermi benim, atış benim, anladın mı? Burada ne oluyor? Oo, oo. Hop hop hop. Aynen aynen, vur vur vur. Ghost amca vur. Helalsin. Helalsin. Ghost amcam. Ghost amcam. Oy, mükemmel bir kesinlikle hamleyle. Hop, evet.
Mükemmel arkadaşlar. Bu işte, bu işte bu. Ghost amcam çok beğendiği için onunla bir maç daha girdik ve arkadaşlar artık 50 rütbe beriye bir adım bir nefes kadar yakınız. O yüzden hemen şu enerjiyi alaraktan başlıyoruz maçımıza. Orada ne oluyor? Orada ne oluyor? Biz öyle bir talimat verdik mi sana Piper teyze? Biz öyle bir talimat verdik mi sana? Ayıp oluyor. Ayıp oluyor yani, ben sana diyeyim. O Mortingen amcayı bayılttı, helal olsun Ghost. Ghost bu işi yapıyor arkadaşlar. Ghost bu işi yapıyor abi. Bak siz var ya, siz var ya, siz var ya. Yedim oğlum sizi. Siz var ya, siz öldünüz yani. Aa, öyle diyorsun. Hop, öyle diyorsun. Oha bir dakika, çok vuruyor. Ghost yardım etsene oğlum. Adamsın, adamsın lan Ghost. Adamsın be. Kimi oynayacağım? Tabii ki de şu evlatlar oynayacağım. Evladım git buradan. Git buradan. Sende zıplama var demek ha. Sende zıplama var demek ha. Oha oha. O kadar da vurma ama ya. Ya o kadar da vurma be. Hop tamam. Tamam abi. Tamam abi. Şöyle bir deneme. Oy tek atıyor ki. Tek atıyor ki.
Ya mal adam, girme o kadar.
Tamam, buradan bunları darlıyoruz abi. Tamam. Evet, şu anda çok fena bir haldeyiz. Çok fena bir haldeyiz. Aşağıları deniyorum abi. Aşağıları denedim bol bol. Bol bol denedim aşağıları. Bayılttım onu da. İçinden geçtik. Çok iyi. Oğlum oraya niye öyle giriyorsun Ghost? Oraya niye öyle giriyorsun kral? Kral sen ne yaptın kral? Sen ne yaptın kral? Ne yaptın oğlum? Hemen star hediyelerimizi açaraktan buradan bir süper ender, diğerinden de bir ender alırsam olur. Oyundaki en sevdiğim karakter olan Dynamike amcamla birlikte şu anda maçımıza giriş yaptık abi. Hemen burada ne oluyor? Oh man, oh man, oh. Holy bony, gora bora. Gel lan böyle, gel lan böyle. Hop, Tomar 753. Sizin şeyiniz bitmedi mi oğlum? Hop tamam, bir dakika. Siz şu dakikadan itibaren öleceksin. Öleceksin amca. Öleceksin amca, dur. Helalsin. Baba Piro mu? Baba Piro mu? Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen. Hop. Aynen. Aynen kral. Bak şu an ben de Messi'yim. Ben de Messi'yim biliyor musun? Bize bulaşanı patlatır içinden geçeriz. Siz bizi daha tanımadınız. Yanımda Pelmesek var. Ya. Daha önce duymadın Pelmesek'i. Çünkü Pelmesek öyle birisi, anladın mı? Bak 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 bak. Of of man. Tam bir Dynamike canavarı. Baby Shot tuttur attın, kafana ulti atasım geldi ya. Kafana ulti atasım geldi ya. O Baby Shot tutturu'yu atma abicim işte. Atma abicim. Nerede adam? Oo, çok tehlikeli. Oradan dolanacak. Hop hop hop. Evet. Hop hop. İçinden geçen Z. Evet arkadaşlar, hemen son star hediyelerimizi de açıyoruz ve Supercell'in enderlerini alarak bugün evimize gidebiliriz. Mükemmel kesinlikle. Bir tane bile efsanevi gizemli bir şey alamadık abi. Ve şu anda bakıyorum abi, 23. rütbeye ulaşmışız arkadaşlar. 50 rütbeye çok az kaldı kesinlikle. Siz de eğer bu videonun devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. 50 rütbe beri gelecek.